Yozgat, Anadolu'muzun kadim şehri, tarihi şehri, yiğitlerin diyarı. Biz de burada sağlık hizmetlerini değerlendirip daha iyi sağlık hizmetlerini nasıl yaparız, nasıl sunarızı tartışıyoruz. Cumhurbaşkanımızın hayalim dediği şehir hastanelerimizin ilkini Yozgat'ta hizmete açmıştık. Sağlık hizmetleri anlamında Yozgat iyi yerlerde. Özellikle son 15-20 senede Yozgat'ın gerçekten devlet yatırımı anlamında iyi işlere imza attığını, büyük bir gelişim içinde olduğunu görmekten de memnuniyet duydum. Yozgat bunun bir örneği. Bu başarıyı gösteren herkese de teşekkür ediyorum. Nasılsın, iyi misin? Gel bakayım.
İyiyiz elhamdülillah. Hoş geldiniz.
Gel bakayım. Bir tane mi?
Dört tane.
Dört tane. Kaçıncı, en son mu?
En sonuncu.
Hadi geçmiş olsun. Nasılsın, iyi misin? Geçmiş olsun. Var mı isteğin arzun? Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Nasılsın, iyi misin?
Hamdolsun Allah'a. Evlat ceviz, torun da ceviz içi.
Ceviz içi. Annem öyle derdi, o da fındık içi derdi ya.
He, he.
Melek ya.
Bu kadar çok temizlik, ilgi, alaka ben bu kadar görmedim.